Ee, dedi ki abi tarla başının içinden geçelim mi? Hani böyle tarla başını indirelim mi bitirelim mi gibi içinden geçelim mi değil de.
Hmm.
Orada böyle keskin nişancılar bekliyor hanımefendi falan diyorlar anneme. Sizin de var silahınız yani. <laughs> Siz, ee...
Ya sen niye zorluyorsun burayı sabahtan beri?
Ama seçenekleri de var. Sünni ses. Selamlar Backstory Podcast'in on ikinci bölümüne hepiniz hoş geldiniz. Ben Soykan, yanımda Suray, çaprazımda Okan, karşımda Mete var. on ikinci bölüm duyurularla dolu, açıklamalarla dolu hınca hınç bir bölüm olacak. O yüzden takipte kalınız.
Özel özel bir bölüm diyebilir
Gerçekten.
Özel bir bölüm.
miyiz?
Ee, bu gece son... Çok inanılmaz bir, bir şeyler anlatacağız.
Pek çok açıdan özel bir bölüm.
Evet.
Hem içerisinde sürpriz var. Hem içerisinde duyuru var.
Evet.
Erotizm var.
He, şehvet.
Erotizm var. Şehvet de var mı?
Evet.
Şehvet Çoruhlu.
İhanet var.
Tutku, ihanet var.
<laughs> Şehvet Çoruhlu çok güzelmiş ya. Şu an aklıma geldi.
Şehvet Çoruh. Ee, bunların hepsi var ama önce kim var? Arkadaşım Okan var. <laughs> Nasılsın Okan?
<laughs> Çok iyiyim abi. Çok iyi geçti haftam.
Sen e, üç gündür İstanbul'dasın. Hiç öyle gibi hissettirmiyorsun. Yüzünde bir neşe var. An- Ankaralı neşesi var.
Evet.
Cahil neşesi var üzerinde.
<laughs> Mutluyum. Ee, cahillik mutluluktur.
Niye öyle?
Ben de olabildiğince cehaletimi korumaya çalışıyorum.
Evet. Hı hı.
Kesinlikle geçen Ezgi kitap getirdi.
Evet.
At dedim oradan.
<laughs> Dedim.
<laughs> Dizi izlemiyorum, film izlemiyorum, kitap okumuyorum.
İstemiyorum mu dedi.
Olabildiğince cahil kalmaya...
Ot gibi yaşıyorum mu diyorsun?
<laughs> Aynen öyle.
Biri şeker veriyor, bir şey alıyor İstanbul'da.
Cahil.
Şey yapmıyorsun.
Almıyorum.
Tenezzül etmiyorsun.
Al.
İstanbul'da şeker veriyorlar mı öyle?
Peşinden <laughs> Verirler.
Verirler.
Verirler mi?
Verirler. Almıyorsun sen ama.
İstanbul'da şeker vermek deyince dün akşam sana anlattığım şey geldi aklıma. Ufak bahsettiğim.
Şekerlendin sen.
İstanbul'da şeker vermekle ilgili sen bana bir şey anlattın dün.
Ne anlattınız lan?
Abi şöyle bir şey yaşandı. İşte biliyorsunuz Damla'da kaldım ben geçenlerde. <laughs> Geçen çekime geldiğimde. Böyle e, dedi ki abi tarla başının içinden geçelim mi? Hani böyle tarla başını indirelim mi bitirelim mi gibi içinden geçelim mi değil de.
Hmm.
Ya bir şöyle
O zaten mümkün değil de Suray.
<laughs> Tar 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 tar.
bir şöyle gidelim mi falan dedi. Dedim ki gidelim ya ne olacak hani falan. Madem ben oraları bilirim dedi. Benim hep ofisimin yolunun üstü falan dedi. Evimle ofisim arası. İyi dedim gidelim. Gittik abi. Böyle ara sokakların bir tanesine girdik. Ee, böyle şey gibi oğlum, cennet mahallesi gibi
Şeker ister misiniz diye mi sordular?
Evet.
gerçekten.
Hani.
Böyle çamaşırlar asılı.
Dizi olan mı?
Evet
Dizi olan.
Dizi olan mı?
evet dizi olan. Böyle çamaşırlar asılı tamam mı? Hakikaten hmm. böyle evlerin arasından arabayla sen şeylerin çamaşırların altından geçiyorsun falan.
Hmm.
Ben biraz böyle gerilmeye başladım çünkü çok acayip sokaklardayız ve
Oha, film gibi lan.
Çok şaşırıyorlar.
araba zar zor dönüyor. Çok zor dönüyor araba ve artık çok dar sokaklar.
Evet.
Büyük bir araba.
Ha.
En sonunda öyle bir sokağa geldik ki arabanın manevra kabiliyeti kalmadı. Dönemeyiz.
Şey falan var oğlum Tarlabaşı'nda, böyle kapşonuyla sokağın köşesinde oturup sigara içen rangerlar falan var böyle yani.
Tabii her herkes bize bakıyor ya.
Gergin bir yer. <laughs>
O experience geldi, ganimet geldi diye bakıyorlar yani, anladın mı?
Bir grup maceracı.
Kolcular var böyle köşede.
İki tane on üç Pro düşse bunlardan falan.
<laughs>
Öyle bakıyorlar ya. Arabayı da alır okuturuz, parçalarız.
Okutur.
Sonra abi bir sokağa geldik böyle artık yani dar sokaklara daldık böyle biz, tamam mı? Macera arıyoruz yani o biliyorum gazıyla gidiyoruz.
Siz
İnşallah bizi, bizi yolda bıçaklarlar inşallah. Devam et.
Dedik bir baktım abi sokağın içerisinde böyle çok garip tipler var, tamam mı?
Böyle bir anda herkes bize döndü baktı bir sokağın içinden ama sokak da böyle de- derinlikte kaybolan bir sokak abi.
Free loot geldi.
Hani ucunu göremiyorsun.
P U B G'deki şey gibisiniz şu an.
Biz böyle aynen iniyoruz böyle paraşütle.
O atıyor.
Aa diyorlar bedava araba geldi, telefonları vardır, paraları vardır. Sonra abi ka- kadın bir tane balkonda çamaşır böyle silkeliyordu. Sonra dedi ki kızım siz girmeyin girmeyin bu sokağa dedi. <laughs> Biz tamam teşekkürler dedik hemen geriye.
<laughs> Yardımsever N P C.
<laughs> Sonra geri geri kaçtık çıktık oradan.
Oğlum ama baş, zaten bir sürü alternatifiniz varken başta niye tarla başına giriyorsunuz ki? Bazı yerler vardır. Şimdi oraya özeldir.
O makarası oydu işte.
Benim ev makarası oydu da yani son makaran olabilir. Benim evime de girmiyorsun arabayla. Tarlabaşı da birilerinin evi yani. Orası halka açık, kamusal bir mahalle değil artık.
Ya kardeşim ben
Öyle üç beş yer var.
Bir takım var var. var.
ben zaten müptelası değilim. Hadi Hacı Hüsrev'e gidelim hadi tarmada.
Ama sen kuzenine diyeceksin ki hayır.
<laughs> Ha.
Evet.
Kız tutturdu dedi gel girelim dedi. Ben de dedim ki girelim abi. Ben biliyorum oraları. Ben her gün geçiyorum dedi. Okey dedim.
Ba- o şey, şey geyikleri doğru oğlum.
Hakikaten öyle yani bu arada. Hiç korkusu yok.
Başka bir semtte böyle bizim zamanında bir arabamız çalınmıştı. Ee, bir tane vardı zaten, o çalınmıştı yani. <laughs> Ee, biz de peşine düştük, bulduk falan. Yerine bulduk, arabayı bulduk böyle. Polise ihbar ettik. Ee, dediler ki aa çok geçmiş olsun, biz gidemeyiz oraya. Ne, nasıl yani? Ha nasıl gidemezsiniz yani?
Şaka yapıyorsun ya.
Hı hı.
Orada böyle keskin nişancılar bekliyor hanımefendi falan diyorlar anneme. Sizin de var silahınız yani. <laughs> Siz, ulan siz de bakkal değilsiniz ki,
Sizin yok mu ya tüfeğiniz bir şey?
Su tabancası mı bu?
keskin nişancılara karşı bir birlik değil misiniz siz? Gidin alın, alamayız kesinlikle falan, geçmiş olsun. Öyle arabanın rad- radyosunu bulduk.
Ben <laughs> radyosunu buldunuz. Normalde o kaybolur.
Radyosunu satmamışlar. Evet.
Abi ben İstanbul'da biraz daha legal bahsedeceğim, kusura bakmayın ama masum
Tabii tabii.
Aa.
Çok ko- konu şekerden gelip tarlabaşı falan olunca çok böyle
bahsedeceğim. Evet.
Tabii.
illegal gibi gözüktü her şey.
Evet.
<coughs> Ben İstanbul'da şeyin farkına varıyorum. O çok ilginç geliyor. Hala da bazı çok eski gelenekler burada çok normal ve devam ediyor. Ya
Kurban.
Evet ya.
mesela şey <laughs> aynen.
Namaz falan. <laughs>
Bozacı var mesela İstanbul'da.
Var.
Evet.
Var yani.
Var.
Evet.
Ne öyle macun
İzmir'de de var. Bir dakika oğlum.
Şıracı bitti. Eskiden şıracı da var.
Ankara'da yok o zaman o. İzmir'de de var çünkü.
yok oğlum, birisi geçiyor böyle halı kilim travel şey, halı kilim
Öyle mi? <laughs>
Tamam.
yıkanır falan.
Hı.
Ha falan.
Halı.
Hanımların dikkatine. Overlock makinesi ayağınıza geldi.
Bu başka.
Halı, kilim, yolluk kenarına overlock
bin dokuz yüz altmış dört oğlum bu. <laughs>
Paspas kenarına.
çek, paspas kenarına overlock çekilir. beş dakikada yapılır, hemen teslim edilir.
beş dakikada yapılır. Helal.
Babam askısıyla koşuyor şu an. Püt püt püt. Bu, bu dönem oğlum bu.
Oğlum senin baban askısıyla hayatta koşacak bir adam değil ya.
Bu var.
Sen bin dokuz yüz altmış altıda gör baba. <laughs>
Ama e, sizde de şey var. Güneyde <laughs> falan diyesim geldi böyle. İzmir'de özellikle böyle dağ dışlarında e, karadut. Ara-
Karadut suyu.
Karadut mu?
arabalar geliyor. Karadut. Dut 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 karadut falan gibi arabalar var abi.
<laughs>
Selçuk civarlarında böyle Çeşme'de falan.
Ha, meyveciler var, evet doğru.
Vardır.
Karadutçular var abi.
Şey çok garip lan, anonslar her yerden değişiyor bak. Mesela sen Karadut diyorsun, bizde bir tane şey var mesela.
Evet.
Geçen tier listede de söylemiştim. Süt Darı.
<laughs> Ha mısır pardon.
<laughs> Aynen böyle başlıyor.
Onun İstanbul'da mısır olanı var işte.
Süt darı. Bir de simitçi de şey ya tam gevrek olması şey gevre o falan
Mısır. Gevrek demiyor değil mi?
<laughs> Ebesinin.
diyor. Yani böyle hiç ha öyle bir şeyler
Gevrek o mu? <laughs>
Sizde bak iki tane Ankara anons söyleyeceğim.
diyor. Hiç gevrekçi. Aa bir de gevrekçi var böyle onun.
Evet.
Bizde iki tane Ankara anonsu bak ben İstanbul'da duymadım. Bir tanesi Simidiye.
Heh.
Be be-
Bak.
Simidiye var.
belediyenin simitçisi galiba.
<laughs> Diğeri de bunu <laughs>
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 Diğeri de şey e, Mavi Kalime. Bunu biliyor musun?
Efendim? <laughs> Ne?
<laughs>
Ya mavi kalime ne demek?
Mavi kalime. İddia kalemi diye tasvir edilir.
Turuncu.
Hayır lan, mürekkebi mavi.
Evet. Önemli
Kapağı da
Ha mavi kalem.
olan o.
mavi.
Doğru.
Mavi kalem. O işte şey
Kalime.
O
bazen saydam oluyor, dışı yine kapağı mavi.
Hmm.
Mavi tükenmez kalem.
Okan.
Mavi kalem var.
O niye bağırarak satılan bir şey ya?
<laughs>
Hani acil kaleme ihtiyaç. Ya dut olur, gevreğin olur.
Oğlum
Yani sabah kahvaltı yapıyorsundur, gevrekçi geçiyordur falan.
kalemin sesi çıkmıyor. Kendini satamayacağı için adam
Ne
<laughs>
bağırıyor.
yapacak?
Ya <laughs> ya so-
Simidin kokusu var. <laughs>
Hayırsever.
sokağa çıkıp bağırıyor musun? Telefon kabı falan diye.
Oğlum o hayırsever bir grup tüccar demek ki bu işi buna dökmüş yani.
Mavi kalem satılır. Ankara'da her yerde satılır yani.
Eski eskiciler var değil mi sizde de?
Unexpected. Tabii eski.
Demir alıyor, eski alıyor. Bunlar, bunlar yok mu?
Doğru. Orası
Eskici
Bunlar.
aynı öyle.
yok.
Ne?
Eskici.
Nasıl yok ya?
Evet.
Yok oğlum, hurdacı niye geçsin ya?
Bizim mahallede de yok.
Ama ama
Kendin gidersin hurdacıya.
Yok.
antrikot yapan arabanız var sokakta değil mi?
<laughs> Antrikotçu var.
Bir dakika lan. Doğru söylüyorsun. Bizim mahallede eskici yok.
Ne?
Yok oğlum eskici.
Yok.
Kendin gidersin hurdacıya.
Eskisi kadar yok ama var hala.
Yok oğlum yok.
Şaka mı yaptın sen?
Var var.
Ben çok uzun zaman oldu hiç duymayalı görmedim. Bu arada gevrekçi falan da duymadım ben.
Oğlum bizde var lan.
Bunların hepsi eskiden yani.
Bakırköy, Bakırköy'de vardı eskici.
Ben yok ben
Hala da var yani.
ben de Ayrancı'da duyuyordum.
Var var.
Ben...
Şimdi duyamayacağım kadar yüksek değil.
Oo, bu Elanur şarkısı mı ne bu lan?
<laughs> Prensesler.
Keşke şu an paralarım burada olsaydı. Sahte dolarlarım atardım.
<laughs> Şuralarda vardı birazcık.
Vardı da yok şimdi gitmiş.
Gitmiş.
Ha, güncel değil o anonslar.
Sevgili arkadaşlar, hı, pardon.
Onu diyecektim sadece.
Güncel, güncel değil.
Ben uzun zamandır ne gevrekçi ne simitçi ne leğenci ne bir şeyci hiçbir şey görmedim.
Yok. E, semtine göre abi. Yani Bakırköy'de hala var,
Vardır tabii canım.
Bir de şeyi söyleyeceğim.
Göztepe'de fikir.
Onlardan vardır mahallelerinizde. Akordiyoncu
<laughs> Aa,
Aa tabii.
geçen.
evet gene ekseriyetle bir tanesinin görmesiyle alakalı genelde bir problem olur.
Pam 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 param. Pam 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 pam. Evet. O sayı
Evet.
Ve o bağıra bağıra kadın şarkı söyler büyük
yoksa sayılmıyor.
Oğlum
ihtimalle.
Kadın yok bizde.
Aa.
Bizde de yok.
Aa İzmir diye mi kadın?
<laughs> Bizde
<laughs>
Bizde erkek hep.
baba kız çocuk.
Aa kadın ne oluyordu bizde?
Kız çocuk yok.
Bizde sistem öyle.
Bizde de yok.
Bizde kadın hiç, kız kadın hiçbir şey yok.
o şeyde kalmadı artık.
<laughs> Erkek.
Mahallede kalmadı da toplu taşıma araçlarında var abi o
Doğru.
Aa metroda
İstanbul'da.
Oraya evet.
başladılar şimdi ya.
Metro, Marmaray.
Akordeon mu ekseriyetle?
O öyle piyanist Fevzi gibi birileri giriyor sürekli metroya.
Çok güzel konu açtım bu arada. Ben bunu geçen gün kendi kendime düşündüm. Çevremizde de bu kadar müzisyen varken sevgilimden yakın arkadaşlarıma kadar.
Salalım metrolara.
Sevgilin gibi oldum ben böyle gösterince.
<laughs> Sevgilimden en yakın arkadaş.
Sevgilimden yakın arkadaş.
Senin sevgilin müzisyen mi abi?
Yok değil.
Senin?
Seninki de değil.
De değil.
Benimki de değil. Seninki?
En azından artçı ama.
İnşallah bakacağız.
<laughs> Duruma göre.
<laughs> Müzik camiasına sesleniyorum abi.
<laughs> Arıyorum. Evet.
Tamam.
Ee, böyle metrodur, İzban'dır işte bir yerlerde şey çalıyorlar sonuçta e, gitarlı. Hatta belediyenin artık onaylı izinli şeyi oluyor onların.
Gitarları var.
Şeyde de öyle. İstanbul'da da öyle.
Gitar iyi.
<laughs> Evet evet be- öyledir canım.
Ha, belediyeden mi izin alıyorlar?
Metrolarda falan.
Tabii sıraya giriyorsun.
Aynen.
Evet.
Ben yaptım bunu.
Aa, ben baya kafana göre
Tabii. Beni
Yok yok
gidiyorsun çalıyorsun
Yok.
kart veriyor
e, iki
sanıyorum.
sana.
bin on üç iki bin on iki arası Taksim metroda, Şişhane metroda görenler yorumlara yazsın. Keman çalıyordum.
Koray Avcı ya.
Bekliyoruz.
Keman mı çalıyor?
Keman çalıyordum. O, ama çok az.
Kesin ben görüp, görüp seni sövmüşümdür o dönem ha.
Bir gün olabilir. Bir gün abi rekorum e,
Sen niye keman çalan? Çok özür dilerim. Random birine sövüyorsun oğlum.
gayet de düzgün düzgün de çalıyordum.
Kötü çalıyordur gibi <laughs> düşündüm o senelerde.
Bir gün otuz altı lira kazanmıştım. Rekorum çok büyük paraydı. Yani
Ben
otuz altı mı?
o dönemin otuz altı lirası.
görmemişim kardeşim. Görsem ben bir ellilik tokalardım sana.
Hayır. Bak şeyde e, McDonald's'ta menüler üç dört liraydı. beş liraydı öyle.
Ben yine de ellilik
Aa.
Tabii. yedi liraydı.
tokalardım o zaman kazanıyordum. Sen niye öyle yaptın?
Tokalardım. Ben. <laughs> Ama tokalasam bilirdim ben görmediğim için.
<laughs> İşte demek ki görmemişim seni.
Görmediğim şeye yorum yapamıyorum.
Tamam.
Ha ben bu şeyi bahsediyordum lan, konuyu hatırladım.
Ha. Müzisyenler.
Müzisyen.
Evet, e, bunlar böyle çalıyorlar falan ya. Tam sen binmişsin böyle, belki çok yorgunsun, belki hiç kafan müziği kaldıracak noktada değil. Belki telefonla konuşacağım.
Annen ölmüş böyle zaptırı zor zor diye gelen.
<laughs> Aynen böyle. Orada Zahidem mu? Ya telefon bir kere gerçekten oldu.
O gene iyi.
Telefonla ya Okan'la ya Soykan'la konuşmaya çalışıyorum. İzban gibi bir şeydeyim işte. Yanda böyle bir anda Alevi türküleri başladı. Ay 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 ona bir şey yaptılar, ötekini berikini bilmem ne yaptılar. Ya kanka bir sal bir dur, iki dakika bir telefonla konuşalım. Ben senin müzik dinlemeye gelmedim ki ben buraya. Ben bundan rahatsızım. Bunu diyecektim.
Ben de rahatsızım.
İşte bundan rahatsızsanız.
Sen sanki Alevilerden rahatsızsın.
Hayır.
Hayır.
<laughs> Halbuki çal orada bir Türk marşı.
Hayır. Hayır.
<laughs>
Gerçekten abi ben oraya yani ben senin müziğini dinlemek pozisyonunda bulunmuyorum da ben yolculuğumu yapmaya geldim. Müzik dinlemek istesem müzik dinleyecek yere giderim zaten.
İşte bundan rahatsız olanlar için Active Noise Cancelling özellikle <laughs> öyle
Evet.
<laughs> Şimdi buradan böyle.
bir reklam.
Sadece Alevi seslerini kesen <laughs> ee,
Ya sen niye zorluyorsun burayı sabahtan beri?
ama seçenekleri de var. Sünni sesini de kapatabiliyorsunuz. Ateistleri mi kapatmak istiyorsunuz?
Evet.
Ateistleri kapatıyorsunuz.
Şafiler isterse dokunmuyorlar.
Oha bak.
<laughs>
Böyle Bluetooth.
Bluetooth özelliği de var Şafiler için. <laughs> Yani ne istiyorsanız, hangi özelliği kullanmak istiyorsanız kullanabilirsiniz. Sevgili arkadaşlar, şimdi bu kadar da izlediğiniz duyuru var dedik, şey var dedik.
Heh, hadi.
Ee, nereden başlasak? <laughs> Şöyle biz böyle birkaç hafta bir kafa tatili, ondan sonra çıkacağız. Tabii biz bu arada çalışıyor olacağız ama siz e, video izleyemeyeceksiniz kanalda gibi. İki günde bir video sözümüzü dört ay boyunca tutmanın haklı gururuyla beraber öncelikle biz kendimizi bir alkışlayabilir miyiz?
Evet. Tebrikler.
Sizler de ekran başında bizi alkışlayın lütfen ve kulaklarını.
Kendinizi de alkışlayın.
Kendinizi alkışlayın. Hatta yorumlara da bir klibinizi alırız.
Ee,
Bir alkışınızı.
Hocam biz biraz uzun alkışlayalım. Bunlar bizden çok çalıştı bu ikisi.
tabii.
Ha.
<laughs> Saçma.
<laughs>
Artık iki, üçüncü sezon başlarız, ikinci sezonun ikinci fazına mı geçeriz bilmiyoruz ama bir kısa ara vereceğiz videolara.
Evet.
Zaten bu konuyla alakalı da sosyal medya hesaplarımızdan sürekli duyuru halindeyiz.
Oradan da takip ettiğinizi düşünmüyorum. Çünkü orası otuz iki bin yazıyor. Orada otuz iki bin yazmıyor. Ona bir bakın. Twitter'a, Instagram'a girin bir kere öncelikle.
Evet.
Ee, onun dışında bununla alakalı detayları dediğim gibi vereceğiz. Bir canlı etkinliğimiz var. Canlı etkinliğimiz de Ekim ayında e, ortasında olacak. Biz de zaten çok uzatmadan başlayacağız ama hani duyurmak istediğimiz e, birkaç böyle detaylı şey var. Onu da podcast'te konuşuruz gibi düşünmüştük.
Ee, sosyal medyada fullüz.
Sosyal medyada oluruz. Reels'dır, TikTok'tur, oralarda oluruz.
Twitter, Instagram falan aktif ama YouTube kanalında gerçekten pause diyoruz bir süreliğine.
Bir toparlayalım öyle bir yapalım şöyle bir.
Ee, bir aynen. Hem bir tatil ihtiyacı var, hem bir mola ihtiyacı var gerçekten.
Bir doydunuz bir soda için.
Hem bir de siz de dinlenin, biz de dinlenelim. Belki bir orada bir özlem, bir hasret doğar. Geri şey olur böyle, e, kucaklaşması, tekrar buluşması ve kavuşması daha heyecanlı olur.
Sömestre.
Aynen, özlersin arkadaşlarını gibi bir durum var.
Tre. Evet.
E, o yüzden e, bir süre yokuz. Ne yapacaksınız o sürede?
Döndüğümüzde. Ha, o herkesin kendi şeyi.
Döndüğümüzde dur. On, o, pot, dur.
Ha, döndüğümüzde mi?
Döndüğümüzde ile ilgili şöyle bir değişiklik var. Ben onun haberini vermek isterim insanlara.
Buyur abi.
İyi ver.
İki günde bir video yaptık dedik.
Artık her gün.
Ya hayır.
Ay.
<laughs> Dört saatte bir.
İki saatte bir. <laughs>
<laughs> Bundan sonra günde altı video.
Hızlı izleyin.
<laughs> Uzun videoları bir buçuk x'te. Bundan sonra hangi günler sırasıyla Meteciğim?
Salı,
Cuma.
Pazar.
Günleri bundan sonra artık düzene giriyoruz. Yo, abi dün video var mıydı? Yarın koyacaklar mı falan? Yok, gerek yok.
Arkadaşlar Allah belamızı versin, biz bile bilmiyoruz bugün video var mıydı, yok muydu, dün mü yayınladık?
<laughs> Bugün ben geldiğimden beri ofise e, podcast'in kurgusuyla alakalı bir şey vardı o sırada MacBook'ta. Herkes sıra sıra gelip podcast bugün müydü abi? Yok abi yarındı. Sonra yönetmenimiz geldi Sezer. Abi bugün müydü? Yok abi yarındı. Soykan bir tur.
Yani
Bugün müydü abi? Yok abi yarındı. Biz de iki günde bir video temposunu bazen hesaplayamıyoruz. Arka planda bir de şeyi kaçırıyorsun yani. Hangi videoyu yayınlamıştık, hangi video gitti, hangi videodayız şu anda.
Evet.
Ben bir de bunun izleyicilerimizde de sorun olabildiğini düşünüyorum.
evet.
Hatta bu videonun altında böyle bir feedback akışı olursa çok seviniriz.
Evet, bir dertleşme videosu olsun bu.
Ulan çok fazla iki günde bir video yayınlıyorsunuz. Biz bazen ipin ucunu kaçırıyoruz. Ben dört gün bakmasam kanalda üç video eskiyor falan değil mi yani?
Bu arada e, ne yaptığımız daha böyle belli olsun.
Aynen öyle.
Çünkü biz yaptık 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 videoları. Demek ki biz yapabiliyoruz video. Artık biraz şey e, düzene oturalım dedik. Hatta belki içerikler bile belli olacak. Hani şu var, cuma bu var, pazar bu var.
Salı,
Önceden biz size hafta başında, ay başında belki zaten dedim belki duyururuz.
Bakarız. Ha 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 falan.
Siz ona göre beğendiğinizi, niyetiniz olduğunu izlersiniz.
Tabii.
E, kanalla alakalı genel duyurular bu şekilde. Etkinlikte ne yapacağız?
Kanalla alakalı genel duyuruların arasında bir şey daha söylemek
Bir tane daha duyuru var.
Tabii.
isterim. Ee, birazcık bu podcast böyle podcast'ten daha uzak. Hani bizim de e, şey modumuzda böyle. Hani hem olayları anlatıyoruz yeni durumla alakalı, hem de işte geri dönüş bekliyoruz bununla ilgili.
Hı hı.
O yüzden böyle Gerçekten yazdığınız yorumlar yani bu fikirlerimizle alakalı hakikaten iki günde bir şöyle oldu böyle oldu ya da çok iyiydi abi.
Salı,
O günleri bana uymaz da olabilir belki.
Hı.
Abi ben <laughs>
Abi.
Salı.
Abi çarşamba.
dışarı çıkıyorum.
Siz Perşembe izleyin.
<laughs>
He, feedback'inize gerçekten bu konuda ihtiyacımız var. Onu paslarsanız hoşumuza gider yani.
Son bir şey duyuracağım. Ee,
Ben de duyuracağım bir tane. İnşallah aynı şeydir.
muhtemelen aynı şeydir.
Bakalım.
Ee, şimdi çarşamba, cuma, pazar video dedik. Ne oldu?
Ha evet.
Ayda on iki video.
Evet.
Ee, dört tane de katıl videomuz var biliyorsunuz. Toplam on altı video yayınlıyoruz katıl özellerle beraber.
Aynı değil. Hı.
Ee, video sayımız on beşten on ikiye düştüğü için biz her istediğimiz şeyi yayınlayamaz bir hale geliyoruz.
Ha aynı şeymiş.
Evet.
Ben çok daha güzel sunacakmışım sadece. Bu ne oğlum?
E, buyur, estağfurullah, buyur, buyur.
Bu videoyu izleyen. <laughs>
Amcık. <laughs>
Spotify'dan dinle. Senlik bir şey yok. Sen düzenine devam et.
Evet.
<laughs> Aynı kurulu düzen. Sende bir sıkıntı yok. Ama podcast'i YouTube'dan takip eden sen.
Ben Saadettin Teksoy gibi yapmadım diye mi?
Yapmadın diye böyle yapmadın diye oldu
Yapmadın.
Tamam, doğru, yapmadım.
abi.
Son kez izliyorsun.
Bitti. Bizi bitirdiler.
Yok ya, son kez değil
Yok.
Yok ya koyarız, ne olacak.
aslında.
Şöyle <laughs> arkadaşlar.
<laughs>
Ee, artık çarşamba, cuma, pazardan herhangi birine görüntülü podcast koyacak yerimizin olmadığını fark ettik. Çünkü takdir edersiniz ki her içeriğin başka bir önemi, başka kitlesi, başka izlenme sayısı, başka planlarımız var.
Bir de izleyici olarak sonuçta biz de YouTube izleyicisi, şey hissi de güzel abi, lafını bölüyorum ama hani sizde de oluyordur.
Ee,
Bir içeriğe dedikesen o kanalda onun her çarşamba geldiğini bilmek, her cuma geldiğini bilmek insana daha böyle aha bugün
evet. Evet evet şey ya iz,
Tabii.
cuma ya şey günü işte ne günü? Cenazene bunlar
Beyaz Şov.
de izleyenler için izleyenler için dinleyenler için şey sürpriz olmaz yani.
gelir günü. <laughs> Beyaz Şov.
Burada samimi samimi konuşuyoruz. Cuma günü ya da pazar günü podcast yerine koyabileceğimiz daha fazla izlenecek, daha fazla insana ulaşabilecek bir içerik varsa düzenli olarak bunlar muhtemelen yine büyük formatlar olur podcast muhabbet yerine.
Evet.
Onu yayınlamayı kanal açısından tabii ki tercih ediyoruz ama podcast Spotify'da özel olmak üzere sonsuza kadar <laughs> inşallah devam edecek.
Sonsuz iddialı.
İlla ya tabii son bir noktada öleceğiz ama uzun süre Spotify'da devam edecek.
Ölene kadar.
Bunun iki e, bizim açımızdan <laughs> aslında bir güzelliği var. Biz Spotify'da da oraya özel bir içerik üretip oralarda da daha fazla insana ulaşabiliyor olacağız. Muhabbetimizi de kesmeden her hafta yayınlamaya devam ediyor olacağız.
Podcast tarafında Spotify'da gerçekten var olmak istiyoruz. Hani en azından hedef, geçenlerde bir videoda söylemiştim ben.
Eşimiz dostumuz hep top elliye giriyor.
Ha, top elliye girmek ilk hedefimiz top
Top elli. Bundan
Bizi mesela
elli.
sonra bu.
bira içiyoruz insanlarla, çay içiyoruz. Diyorlar ki sizin podcast'iniz top ellide değil, bizimki top, top ellide.
Neymiş efendim? elli ikiymiş.
Evet.
Hayır.
Eren'i, Günhan'ı, İsmail'i hepsinin top ellide şeyi var.
Kaç tane? Tamam bunu bunu artık
Kesinlikle öyle.
Bizi oraya sokun o bir.
şey yapalım. Bu, bu top elli olsun
Top
Ee, bir de
artık.
elli olsun ya.
bunu böyle uzun uzun açıklamamızın sebebi podcast'in çok ayrı bir kitlesi seveni olduğunu biliyoruz.
Olmuşsun.
Yani başka videoları izlemeyip kanalda sadece podcast'i izleyen insanlar olduğunu biliyoruz.
Evet.
Ee, dinlemeye Spotify'dan izlemeye de YouTube katıldan hala devam edebilirsiniz. Sadece size düzgün şekilde sebebini anlatma gereği hissettik.
Ha, bu arada şunu söyleyeyim, sadece Spot-, e, bir grup Spotify kullanmıyor. Apple Podcast, Spotify ve diğer seçeneklerin hepsini değerlendiririz. E, on üçü yükleyebildiğimiz senaryoda her yere yükleriz yani.
Ha, hepsini yükleyebiliriz, evet. Aynen.
Öyle sadece Spotify dediki gibi bir şey de düşünmeyin kafanızda.
Onun dışında biz Mete ile bir ilişkiye başladık.
Evet. Biz yeni
Yakın zamanda.
<laughs> Biraz da siz anlatın abi.
yeni sezonun yeni sezonun duyurularından biri de bu.
<laughs> Bundan sonra.
Kapı <laughs> Mete'yi istemeye geldiler.
Geldiler, annemle babam geldi. <laughs>
Ee, ş- <laughs> aynen.
Babam geldi. Öyle bir şey vardı.
Başka valla e, kesin unuttuğumuz bir sürü şey vardır. O süreçte ne yapıyoruz, ne hazırlanıyoruz falan filan. Sosyal medyadan lütfen takip edin bizi. Her yerden zaten ulaşabileceğinizi biliyorsunuz. Ee, katılmayı unutmayın. En son canlı etkinlikle alakalı bir şey söyleyerek bitirmek istiyorum. Hani merak eden olur ne yapacağız orada diye. Kısa bir onu özetleyebiliriz.
Özetle.
Ee, aslında burada gördüğünüz içeriklerin bazılarını canlı olarak yüz yüze yapma amacıyla giriştik bu işe.
Evet.
İki perde olur. iki iki buçuk saat civarı olur.
Birkaç tane content belirledik.
Hı hı.
Şerefsiz kelimeler. Biz sizi ararız.
Biz sizi ararız. Podcast.
Podcast.
Bunlar olacak.
Birkaç tane daha var mıydı?
Ee,
Var sanki sürpriz el
Vardı.
bir falan.
şey etkinlikler.
Sürpriz etkinlikler.
Bir şeyler var.
Sürpriz içerikler.
Ee, güzel oluyor. Biz daha önce başka isimlerle, başka e, organizasyonlarla aslında yapıyorduk bunu. Backstory'nin ilk canlı etkinliği olacak gibi. O yüzden heyecanlıyız. Ama canlı etkinlik şeyinde de fena değiliz. Oralarda varız. O yüzden bir gelin.
Varız varız.
O yüzden bir gelin, size tanışmak, görüşmek isteriz orada yani. Ee, bir şey diyor musunuz? <laughs> Böyle bugün muhabbet gibi olduğu için program kapatır gibi şey yapmayayım.
Ben sadece
Ee,
Bir şey de güzel.
şeyi hatırlatacaktım. Bu video kanalın son videosu değil. Bundan sonra bir video daha olacak.
evet.
Ara verin, ara vermek için son videosundan sonra. Bir video daha olacak. Daha sonrasında e, uzun süre e, kanalda bir video olmayacak.
Hı hı.
Yani uzun süre
Şey.
Çok da uzun değil şimdi.
değil.
Uzun uzun var uzun.
Şey, iki günde bir temposuna girince uzun oluyor.
Ha. <laughs>
Ee, şey ya, açık evet, tahminimiz Ekim bitmeden iki üç hafta içinde geliyoruz.
Aslında on on beş gün falan öyle. He. Aynen. Evet.
Aynen.
Öyle bir süre içerisinde.
Yani bir
Tam net sürede vermek istemiyoruz çünkü her şey öyle net olmuyor bu video işlerinde birazcık gerçekten.
Hmm. Yani kanalda
iki hafta dersin, üç hafta sonra olur.
Aynen.
O.
kanalda video yokken biz buradayız. Yani video çekiyoruz <laughs> bir yandan.
Ha, biz aktif arka planda çalışmaya devam ediyoruz. Aslında tatile çıkmıyoruz. Kanal tatile çıkıyor.
Evet.
Biz arka planda full çalışıyoruz yeni dönem için.
Evet evet. O yüzden her türlü önerinizi, şeyinizi de bekleriz. Hani bu sezon aslında şöyle içerikler, böyle konuklar olur mu ya'yı bize Discord'dan yazabilirsiniz, sosyal medyadan yazabilirsiniz.
Şeyi de söylemekte fayda var. Biz buna alışık olmanız lazım bundan sonraki bu kanalın yolculuğunda. Biz bunu sık sık yapacağız.
Tabii.
Yani bu sadece bu seferlik değil. Bir süre devam edecek.
Tabii.
Atıyorum üç ay dört ay <laughs> yeni dönem. üçüncü sezona geçiyoruz.
Tabii.
dördüncü sezona geçiyoruz diye.
Kanalda böyle köklü değişiklikler oldukça biz
Mesela
Aynen. Biz bunu yapmanın
buradan hem haber veririz hem
tahminen
verimli olduğunu düşünüyoruz.
siz.
Kendimiz de çünkü arka planda on beş günlük süreçte kamp yapıyoruz.
Tabii.
Ve e, o kampın bize ihtiyacı var. Hem bir gelin video çekeyim hem de sezonu geliştirebilecek kampı yapayım mümkün değil abi teknik olarak.
O sırada da feedbackleriniz, insanların bize söyledikleri yorumları, bize
tabii.
Evet.
ulaşmaları falan bizim için önemli. Yani
Yazdığınız her yorumu okuyor Mete.
<laughs>
<laughs>
<laughs> Hepimiz okuyoruz. Mete ekstra okuyor.
Tahminen gireriz buna işte Ekim'de. Yılbaşına kadar gideriz en az.
Evet.
Ee, oradan sonra tekrar konuşuruz.
tabii. Daha da uzayabilir hatta şeylere göre, formatlara göre.
Diyor musunuz bir şey?
Ee, de yok.
Tamam. Teşekkür ederiz. Ee, Backstory Podcast'in on ikinci bölümünün ve son halka açık görüntülü bölümünün sonuna geldik. Bundan sonra e, daha çok seslerimizle birlikte olmak üzere teşekkür ediyoruz on iki bölümdür e, desteğiniz için.
Son kapatmadan bir şey söyleyebilir miyim?
El
Bir şey
Tabii ki. Ben bunu söylesin diye soruyorum ya her
salladım Okan ben.
sordu.
program.
Evet.
Ben de her program bunu yapıyorum sanıyorum.
Geçen bölümü açın.
Onu yapıyorum.
Şu arkadaşlar on birinci bölümün sonunu açın.
Aynen.
Diyorum ki bir şey diyor musunuz? Kapatıyorum. Diyor ki bir şey diyebilir miyim diyor ya. Yani de. De hadi.
Soykancığım getirdim on birinci bölümü.
Allah'ını seversen bak açmayın hiç.
<laughs> Ya yok artık ya.
Açmayın hiç. Bekleyin. Be- bekleyin burada.
Bekleyin ya.
Bak şimdi sonunu bir aç o bölümün Suraycığım.
Aç lan.
Oynatalım.
Aç.
Tam sonunda diyor biliyor musun bir de ona?
Bak abi aç ya. Ben artık bu çocuktan bıktım ya.
Heh.
Bak şimdi. Bir de hiç kütletildiniz mi? Kütletildiyseniz ne hissettiniz?
Ben de bir soru soracağım. Dinleyenlere. Vücut sesiyle ilgili şeyler var, teoriler var.
Hadi kırk dakikada bunu konuşalım. Sal ya bu programı.
Daha önce beni de yedin böyle bak.
Benim programım ya.
Sal ya bu programı. Bu programı sunan kişi bitirince biter, yut o sözünü ya.
Bir şey söyleyeceğim.
Görüşürüz.
Hayır, bir şey söyleyeceğim.
Kendinize iyi bakın.
Hayır, hayır.
Kendinize iyi bakın.
Söylemeyeyim mi?
Söyle lan.
Eyvallah. <laughs> Söylüyorum.
Bu da benim arkadaşım. Dur bekle.
Ha.
Söyleyemiyorum.
Bak hocam freestyle çalışıyor bir şey söyleyeceksin diye.
<laughs> Söylüyorum.
<laughs>
Sevgili arkadaşlar, oğlum hiç bu kadar büyük bir şey değil diyecektim ki sonuna kadar izleyenleri merak ettim. Aşağıya fuşkülop yazın. Ben yorumdan an ha diyeyim, o sonuna kadar izlemiş falan diyecektim.
Şuna fişkilop yazın da sussun. Backstory Podcast'ın on ikinci bölümünün sonuna geldik. Kendinize iyi bakın.
Görüşürüz.
on üçüncü bölümde birkaç haftaya görüşürüz.
İyi bakın. Bay bay.
Bize de göster.
Şampiyon.
O kameraya ver, kameraya.
İki erkek hayvanını herkes bulsun.
Tamam, kameraya şey
Bir, bir de kesinlikle tavsiye ediyorum.
Var, var.
Çok işe yarıyor yine de.
Meditasyon sarılır. yüzde yetmiş meditasyon.
Gezer.
Abi ben onlara bir sardım sonra bir yerden sonra. Bu salakça bir şey.
Neyinizi bulalım?
Her hayvanımız.
Erk hayvanımızı bulalım. Ben erk hayvanını herkes
Erk hayvan ne?
Ulan çok aradık be.
bulsun. Backstory Bulanlar yazsın mı?
Oğlum bunun sonuna gitmek niye bu kadar zor ya?
Yazsın zaten. E, sonuna geldik.
Ha.
Abone ol.